Güneşli günler göreceğiz.
Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere.
Açtık mıydı hele bir son vitesi? Aa dedi demin motorun sesi.
Oy çocuklar! Kim bilir ne harikuladedir yüz altmış kilometre giderken öpüşmesi.
Hani şimdi bize cumaları, pazarları çiçekli bahçeler vardı. Yalnız cumaları, yalnız pazarları.
Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi seyrederiz ışıklı caddelerde mağazaları.
Hani bunlar yetmiş yedi katlı yekpare camdan mağazalardır.
Hani şimdi biz haykırırız.
Cevap, açılır kara kaplı kitap.
Zindan! Kayış kopar kolumuzu kemiren kan. Kayış kapar kolumuzu, kırılan kemik kan.
Hani şimdi bizim soframıza haftada bir et gelir.
Ve çocuklarımız işten eve sapsarı iskelet gelir.
Hani şimdi biz
İnanın güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz.